Ci'nâhum bikitabin alâ ilmin. Onlara ilim üzere bir kitap getirdik gibi daha ziyade müfessir e, açıklamış gibi. Halbuki tafsili, yani kitaptaki bu e, konudan konuya geçişler, konu ayrımları ve konu akışları özellikle bu ayet onu konu edinir gibidir. Dolayısıyla fassalnâhu alâ ilmin. Tafsili Cenab-ı Hakk'ın bir ilim üzere yaptığına dair e, ayetteki e, görünen iddia bu. Önceki dersimizde bunu konuştuk. Kur'an-ı Kerim'in bu anlamda çok özgün bir yapısı var. Dolayısıyla temel başlıklar, ara başlıklar, alt başlıklar aslında yok değil, var ama metnin içerisine giydirilmiş, gözükmüyor. Dolayısıyla bir geçiş, planlı bir geçiş ve geçişlerde e, sert e, ortam geçişleri yok. Hep e, belli bir şey var, konudan konuya zihnin hazırlandığı, yakın konuya e, Cenab-ı Hakk'ın konuyu değiştirirken bile sert bir dalgalanma oluşturmadığı, dolayısıyla zihni rahatlatan, e, aynı konu üzere e, sürekli üst üste aynı konuyu bütün yönleriyle işleyip yoran değil, e, bir kısmını bir yerde, başka bir tafsilatını başka bir yerde veren, mesela Hazreti Musa Aleyhisselam'ın e, serüvenini düşününüz. Cenab-ı Hak muhtelif yerlerde anlatır bize onu. Her anlattığı yerde başka bir açıdan fotoğrafı çeker. Başka bir e, dolayısıyla da farklı bir açıdan e, bize anlatımda bulunduğu için öncekindekinden daha farklı e, şeyleri yakalamamıza ve öncekiyle de kıyas edip aradaki e, ayrıntıları görmemize e, fırsat verir. Tıpkı yani siz buradan binayı bir buradan çekiyorsunuz, bir de buradan çekiyorsunuz. Sonra bu iki resim üzerinden e, ayrıntıları yakalamak e, imkanına kavuşuyorsunuz. Benzer e, bir şeyi Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de e, olayları, konuları anlatırken de, gökleri yere anlatırken de, yani düşünün ki bir gökler diye bahis açılsaydı, İçerisinde göklere dair şu anda Kur'an'da bulunan her şey orada olsaydı, üst üste aynı şeyleri e, ve aynı konuya dair bir e, yığın bilgi içerisinde e, okuması zorlaşır, e, anlaması zorlaşır. Halbuki Cenab-ı Hak e, şu anki haliyle gökleri farklı bağlamlar içerisinde ve bir de o bağlamlarla da ilişkili e, ilişkilerini kurarak önümüze e, koymuş. Dolayısıyla burada muazzam bir yapı söz konusu, muazzam bir ahenk söz konusu.
Allah Azze ve Celle ne böyle bir kitabı bu içerik ve bu ahenk ile e, kimse yapabilir, ne ondaki e, ondan on sureyi bir kimse aynı şekilde yapıp getirebilir. Ve nihayet bu meydan okumasını Allah Azze ve Celle tek sureye kadar indirdi. فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ, şu halde siz bir tek sure onun gibisini getirin diye ve bu iddiası başından itibaren bugüne kadar karşılıksız kalmış bir meydan okuma olarak beklemektedir. Dolayısıyla e, Yüce Kitabın hem içeriğine hem de tafsiline, yani buradaki e, kitaptaki kurguya, kitaptaki düzene özellikle e, vurgu yapan bir ifade olarak e, değerlendirmek mümkün.